Önemli bir maç, zorlu bir mücadele bizi yine bekliyor ama hazırlıklarımızı iyi bir durumda devam ediyoruz. Şimdi bugün antrenmanımızı, yarın antrenmanımızı yapıp Trabzon'a seyahat edeceğiz. İnşallah orada da iyi bir futbolla, iyi bir mücadeleyle yine sahada rakibinden daha fazla işte galibiyeti isteyen bir takım inşallah izlettiririz seyircilerimize, taraftarlarımıza. Şu an bir olumsuz bir şey yok. Her şey iyi durumda. İnşallah dediğim gibi bunu maça da yansıtır arkadaşlarımız. Ya bizim tabii burada böyle bir sıkıntımız var. Maalesef kadro anlamında, sayısal anlamda biraz sıkıntılarımız var. Özellikle bazı mevkilerde alternatifimiz yok. Onun için sürekli aynı oyuncuları mecburiyetten oynatıyoruz. Bugün diğer rakip takımları takip edince aşağı yukarı bu süreçte sürekli 5-6 tane oyuncuyla rotasyona gidiyorlar ama bizim öyle bir fırsatımız, şansımız yok. Evet, aramızda genç oyuncular var. Görev verdiğimiz, belki sezon içerisinde az oynayan oyuncularımız da sahaya çıkıp elinden gelen her şeyi yapıyorlar ama bazı mevkilerde özellikle ofansif anlamda maalesef hiç alternatifimiz yok. Özellikle Selim'in sakatlanması bizim için çok büyük sıkıntı oldu. Şimdi orada da bazı arkadaşlarımız zaman zaman cezalı duruma düşüyor. Onun için sıkıntı yaşıyoruz. Dediğim gibi ama burada şikayet edecek durumda değiliz. Yine bu yoğun periyotta bu arkadaşlarımıza inşallah bu sıkı maç trafiğinden başarılı bir şekilde çıkarız ama bizim için genel anlamda özellikle bu son haftalarda yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi. Bizim antrenmanlarımız veya oyuna bakış açımız veya motivasyonumuzda herhangi bir değişiklik olmadı. Dediğim gibi bu oyuncu arkadaşlarımızı da anlamanız gerekiyor. Çünkü yaklaşık normalde 8 aylık bir süreçte oynanan 34 haftayı bu arkadaşlarımız neredeyse 4-4,5 ayda bir 32 hafta oynadı. Çok yoğun bir tempodan geçti. Tabii ister istemez böyle bazı takımlarda inişli çıkışlı bazı form grafiği oluyor. Bunu dediğim gibi şu an biz yaşıyoruz ama bir an önce inşallah tabii biz de galibiyetle yine daha önceki işte taraftarlarımızı mutlu ettiğimiz dönemi yine aynı şekilde en yakın zamanda yaşatmak istiyoruz ama bunun dışında farklı bir neden aramamak lazım. Çünkü oyuncularımın hepsi çok düzgün karakterli ve bu sezonu bugün bakarsanız bizden çok daha fazla belki transfer yapan ve çok daha maliyetli takımlar çok sıkıntılı süreç yaşarken biz Allah'a şükür çok erken bir zamanda hiç olmazsa rahat bir duruma geldik ama bu bir rahatlık kesinlikle bizi şeyimizden, hedefimizden veya maçtan maça baktığımız ciddiyetten uzaklaştırmayacak. Oyuncularımız aynı ciddiyetle, aynı istekle, arzuyla devam ediyorlar hem antrenmanlarda. Ama dediğim gibi zaman zaman evet ister istemez bizim de beğenmediğimiz veya beklemediğimiz performanslar oluyor. Dediğim gibi bunları da inşallah hep birlikte yine üstesinden gelip yine daha başarılı bir döneme geçeceğimizi umut ediyorum.